Çiçek sever dostlarımız, bugün programımızın konuğu Aloe Vera, halk arasındaki ismiyle sarısabır otu. Aloe vera faydaları binlerce yıldır bilinen ve doğal tedavi özelliğinden dolayı eski kültürlerde de kullanılan şifalı bir bitkidir. Zambakgiller ailesinden gelmesine rağmen görüntüsü kaktüse benzer. Ana vatanı Afrika olan ve üç yüzden fazla çeşidi bulunan aloe vera için uzmanımız neler anlatacak bakalım.
Aloe veralar ev içlerinde özellikle direkt güneş almayan yarı gölge mekanlarda çok güzel gelişim gösterirler. Ee, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de direkt güneş ışığını almaması gerekir.
Aloe vera iç mekanlarda kullandığımız drenajı yüksek toprakları sever. Suyu tutmayan taşlı bahçe topraklarını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca aloe vera'nın ince uzun yapraklı yapısından dolayı yüksek tipli saksıları tercih etmeniz iyi sonuç almanızı sağlar.
Özellikle yanıklarda, küçük yaralarda, kesiklerde bitkinin yaprakları ikiye kırılarak oradan oluşan öz suyu yara olan, tahriş olan bölgeye sürülerek kullanılır. Özellikle cilt hastalıklarında falan kullanılan bir bitki türüdür. Aloe veraları özellikle yaz dönemlerinde her gün sulamamız gerekir. Ee, sıcaklık değerleri de buna etkendir. Ee, kış aylarında ise bu sulama üç güne bir düşebilir. Drenajı ayarlanmış çok iyi topraklarda aloe veraları her gün sulamakta yarar var. Sularken de e, tabaklarına su verilmesi yöntemiyle sulanırlar.
Aloe vera'nın üretilmesi tohum, yavru bitkilerin ayrılması ve bazı türlerinde de yaprak çelikleriyle olur. Evlerde yapılacak en kolay üretim şekli ayırma yöntemidir. Yavru bıçak yardımıyla kesildikten sonra yeni bir saksıya dikimi yapılmalıdır.
Bitkinin yanından e, gelen yavruyu bitkiden sağlıklı bir şekilde ayırıyoruz. Zaten o yanda görüldüğü gibi kök oluşturmaya başlamış. Yine e, bitkinin ana toprağında olan aynı toprağı küçük e, saksımıza, toprağımıza yerleştirerek bitkimizin dikimini gerçekleştiriyoruz.
Aloe vera karakteri güçlü bir bitkidir, mücadelecidir. Oldukça da sabırlıdır. Uzun süre bekler çiçeklerinin açmasını. Faydaları saymakla bitmez. En ufak bir yanıkta bile yardımınıza koşar. Bir de yerini sevdi mi, büyür de büyür.